Başlayalım. Haydi.
Bir, o da bir. Hı.
Anneciğim. Allah! Bam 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 bam. Ben gözlerimi kapatıyorum bakayım. Hangisi top? Merhaba arkadaşlar. Şimdi Efe size bugün oyuncaklarını tanıtacak. Evet Efe. Evet, basalım düğmesine. Ah, ne diyor sana? Ah, merhaba. Müziği çok seviyorum diyor. Penguene basar mısın Efe? Birden yirmiye kadar sayımız var. Basar mısın baykuşumuza? Baykuşumuza basar mısın Efeciğim? Baykuş hangisi?
Oldu.
O bozulmuş. Baykuşa basar mısın? Baykuş hangisiydi? Bak müzik çalacak. Düğmesine basalım. Hadi dinletelim arkadaşlar, olur mu?
Oldu.
Bozulmuş evet o. Zıp zıpa geçelim. Pili bitmiş olabilir mi tembel hayvanında?
Ama bunu.
Evet, zıp zıpa basalım. Evet, şimdi zıplıyoruz. Hadi sen de zıpla. Sen de. Hadi. Başlayalım. Haydi. Zıp. Aa! Hadi. Hadi. Oo! Vay, Efe arabasıyla geldi. Arabasıyla mı tanıtacaksın Efe? Arabanla mı tanıtacaksın bize oyuncakları? Vay. Evet arkadaşlar, size bugün böceklerimizi tanıtacağız.
Ama aman anne.
Evet, bu böceğimizden başlayalım. Bu böceğimizin ismi ne Efeciğim?
Bu bizi.
Evet. Bu böceğimizin ismi ne Efeciğim?
Üce.
Örümcek. Bunun ismi ne? Bu böceğimizin ismi ne?
Baba, baba, bu, ha, bu bizi.
Heh. Evet. Bunun adı ne anneciğim? Çekirge.
Baba bu, he, çiçeği.
Evet. Evet. Bunun adı ne Efeciğim? Akrep. Akrep sokar ayaklarını böyle.
Baba, baba, bu, he, abbe.
Evet. Evet. Bu ne anneciğim? Timsah.
Bisba.
Timsah.
Suda
Timsah
Bu,
yaşar.
nerede?
he, bu bizi.
Evet. Bunun adı ne? Küçük böceğimizin adı ne?
Baba, bizi, bu bizi.
Hayır, o çekirgeydi.
Çiçeği.
Evet. Bu ne anneciğim? Küçük böceğimiz. Küçük timsah mı bu? Kertenkeleymiş. Pardon. Bu kertenkeleydi.
Tatete.
Evet.
Badun.
Karıştırdık. Bu ne?
Tatete.
Bu da küçük kertenkele. Yeşil kertenkele.
İşi tatete.
Bu? Bu da onun kırmızı kertenkele. Bu da yavrusu. Bu ne? Zzz, yılan.
O da bir.
Evet. Evet, yılan mı?
Anne, o da bir.
Evet.
O da bir. Hı.
Evet. Bu ne? Bu da küçük kertenkele. Bunun arkadaşı bu da. Evet. Evet. Efe, bok böcekleri ne yapar?
Yeni Amam.
Ama yenmez onlar. Ay çok kötü. Değil mi? Efe, akrep ne yapar?
Um.
Yapar. Evet, ısırır bizi.
Um.
Efe, bu böcek ne yapar? Bu böceğimiz ne yapar yenge? Ne yapar anneciğim örümcek? Böyle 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 gelir. Bım, konar ayağımıza. Ayağımız sonra ısırır sonra. Uf, doktora gidelim, doktora gidelim. Çok hasta olduk deriz değil mi anneciğim?
Hmm.
Evet. Sonra doktor bize ne yapar?
Um. Um.
Sonra doktor bize ne yapar Efe göster.
Um. Um.
Doktor bize ne yapar anneciğim?
Um. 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 Tuttu.
Doktor sonra ne yapar bize?
Bunu. Bunu. Bunu.
Evet.
Bunu.
Evet. Doktor tıs mı yapar bize?
Böyle. Hmm.
Evet. Sonra ne olur? Ateşimiz yükselir. Uf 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 olurmuş.
Baba, um, bunu.
Nasıl kavga ettiriyorduk bunları? Hadi kavga ettirelim.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta.
Aa, ta ta ta. Allah düştük. Hadi gel yine bunları kavga ettirelim örümcekle gel. Örümcekle akrebimizi kavga ettirelim Efe. Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Timsahla kavga ettirelim mi Efe? Timsah yesin mi küçük timsahı Efe? Ağzını açmış kocaman. Yedi.
Anam onu.
Onu mu yesin? Yedi onu tuttu. Yiyeceğim hepinizi. Onu da yedi. Yeşil timsahı da yiyor. Efe de yesin burnunu. Ayaklarını yesin.
Anam. Hmm.
Evet. Oy. Ay beni yedi. Beni yedi. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Efe su içmek ister misin örümceklerine? Su içsinler birazcık su içsinler. Gel sana da içirelim örümcek. Sen de iç. Sen de susadın mı? Sen de iç. Hmm. Ay susamış bunlar ya. Gerçi bunlar suda yaşıyorlar ama olsun. Ah mineralli su verelim biz bunlara. Ay çok sıcakmış hava değil mi ya? Çok susamışlar bunlar Efe. Ay hepsini içirelim. Gel çekirge sana da içirelim çekirge. Çekirge bir konar, iki konar, üçüncünde Efe yesin çekirge. Efe'yi kafana koyayım mı çekirgeyi? Ah Efe'nin kafasında çekirge. Aha. Ay düştü, düştü.
Hayır.
Ana. Ay Duru. Bunu da koyalım mı? Böceğimizi de koyalım kafamıza. Ay düştü. Yılanı koyalım buraya boynumuza. Aa, yılan Efe'nin omzuna gelmiş yılan. Geliyor kulağına.
Geliyor Efe'nin kulağına geliyor.
Güzel.
Ay kaşındı mı kulağın? Hii, dur uyusunlar dizinde. Bunu da koyalım, kardeşleri koyalım, uyusun kardeşler. Ay uyuyun hadi siz. İyi geceler size. Hii, uyandırma uyandırma uyandırdın ama uyandılar. Çocuk timsahı koyalım buraya. Gelsin böyle yanına, bak bak geliyor Efe. Efe ağzını kocaman açmış geliyor yanına. Geliyor Efe. Yiyeceğim burnunu. Ağzını da yiyeceğim. Burnunu da yiyeceğim senin Efe.
Bardakları vurma oyunu. Evet. Oley. Uzaktan vuralım anneciğim.
Şimdi
Bam.
evet.
Evet. Şimdi vuruyoruz. Bam. Atamadık. Evet. Şimdi bir tane daha. Ay olmadı. Evet. Bam. Uzaktan vuralım ki atışımız güzel olsun Efe'cim. Değil mi anneciğim? Allah. Devirdi kocaman Efe. Vay. Efe el salla bize. El salla. Evet. Çok güzel. At topları anneciğim. O dört tane top attı. Kırmızı, mavi, iki mavi ve sarı. Aa, kırmızıyı atamadı. Neden atamadı? Aa, bu tarafa mı geçtin? Topun anneciğim orada toplarım var. Buraya geçmene gerek yok onun için. Aşağıdan eğil ve geç anneciğim. Evet. Evet, evet. Tekrar atalım topları. Geri git, geri git. Uzaktan at Efe. Uzaktan at, geri git. Bakalım atabilecek misin? Görelim hadi. Evet. Toplarını oradan almana gerek yok anneciğim. At toplarını. At tekrar. Bak orada var. Toplarım var orada anneciğim. Hadi yapıştır topları oraya. At Efe. Yapıştır topları oraya. Tamam, topların burada kalsın. Onları yapıştır şimdi. At anneciğim. Hop, evet. Evet, sarıyı da atalım. Evet, uzaktan atalım birazcık. Uzaktan atalım. Bakalım nasıl atıyorsun uzaktan. Ay atamadı. At. Ay yapıştı. Evet. Otur, oturarak da atabilirsin. Evet. Tamam, onları almayalım. Onlar orada kalsın Efe. Diğerlerini at. Diğer topları at. Evet. Ah yapıştı. Evet. Onları da at anneciğim. At. Hop. Ay yapıştı. Evet. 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 Topumuz da yapıştı. Evet. Evet. Çok güzel Efeciğim. Çok güzel Efeciğim. Evet. At anneciğim, at anneciğim.
Evet. Aa, kaç tane topumuz oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane topumuz oldu. Evet, atalım onları da. Uzaktan atalım birazcık Efeciğim. Uzaktan atalım mı? Hadi uzaktan at. Git biraz geriye geriye git. Uzaktan at. Hop. Ay, o da yapışmadı. Tekrar atalım. Aa, yapışmadı o da. Bir daha. Aa, yapıştı. Evet, aferin sana. Aa, onu da attı Efe. Evet, tekrar atıyoruz. Evet, toplarımız yapıştı arkadaşlar. Aa, aa, onları da öyle mi yapıştırmak istedin? Tamam, olabilir. Evet. Yapıştır. Evet, toplarımızın hepsini yapıştırdık arkadaşlar. Ve toplarımız bitti. Daha var. Bir tane daha kalmış. Evet, onu da yapıştıralım. Evet, çok güzel oldu toplarımız. Evet, şimdi arabamıza gelip toplarımızı yıkabiliriz. Evet arkadaşlar. Aa, yapıştı, deviremedik. One. Ana, gelemedi. Allah Allah Allah. Dağıt Efe hepsini, dağıt. Bam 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 bam. Evet, hepsini yıktık toplarımızın. Bir tane kaldı. Sence nerede o Efe? Aa, orada. Allah! Şimdi toplarımızı atacağız. Evet Efe, tekrar atalım toplarımızı. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, başla Efe. Başla, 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 başla. Hadi toplarımızı yapıştıracaktık oraya Efe. Yapışmadı. Hop. Evet. Hop Efe at, at Efe at. Hop, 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 hop. Evet, Efe atıyor hepsini. Efe hepsini atıyor topların. Efe hop. Yapışıyor Efe, yapışıyor. At, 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 at. Evet, hızlı. Hızlı olalım Efe. At topları. Ah, yapıştırdı babası. Evet. Evet, atalım toplarımızı Efe. At, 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 at. Hepsini atalım. Ay, çok eğlenceli değil mi? Evet. Allah, çıldırıyoruz. Çıldırıyoruz, çıldırıyoruz arkadaşlar. Efe çok sevdi bu oyunu değil mi Efe? Efe. Evet, şimdiki oyunumuz kertenkeleyi bulma oyunu. Efe, kertenkelemiz nerede? Hadi bul bakalım. Nerede? Hanginde? Hadi bul bakalım. Aa, onda yok. Hanginde? Aa, buldum. Evet. Şimdi bakalım hanginde? Onu da ver. Dur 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 bakalım. Dön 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 Dın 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 dın. Efe kertenkele hanginde? Bul bakalım hanginde? Ah, buldum. Evet, dur bakalım topumuzu bulacağız şimdi. Sen bekle beni. Efe topumuz nerede? Topumuz nerede? Topumuz nerede? Topumuz nerede? Bul bakalım. Ah, bunda değilmiş. Ah, bundaymış. Buldu Efe. Aferin. Evet, şimdi gözlerini kapat, gözlerini kapat. Topumuz hangisinde Efe? Aç gözlerini. Aa, buldum. Şimdi gene gözlerini kapat. Yine kapat gözlerini. Gözlerini kapat, kapat. Açma gözlerini, açma gözlerini, kapat. Topumuz hangi? Hangisinde topumuz? Top. Hangisinde? Ben gözlerimi kapatıyorum bakayım. Hangisi top? Ah, bunda top yokmuş. Acaba hangisinde? Ah, bunda da yokmuş. Buldum. İşte burada. Topu buldum. Alkış Efe bana. Evet, gözlerini kapat şimdi. Tekrar kapat gözlerini. Gözlerini kapat. Topumuz hangisinde? Evet, buldum. Aç gözlerini. Aa, işte seni. Evet arkadaşlar, Efe topumuzu buldu. Şimdi kertenkele. Dur şimdi. Buradaymış. Buradaymış arkadaşlar. Yiyecek sizi arkadaşlar. Arkadaşlar yiyecek sizi. Efe'nin burnunu yesin. Evet. Bugünkü oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.